Merhaba. Terapiye tabii ki de gidiyorum. Geçen hafta başladım. İlk seansımı aldım. Hedefim mutluluk tarlalarında doya doya koşabilmek aslında. Terapi konusunda halk olarak da değişip geliştik. Dedemin deli doktoru dediği kişiye babam psikolojik yardım, bense terapist diyorum. Çocuklarımız belki etüt kurs ya da atölye diyecek. Psikoloji atölyesi, mutluluk kursu gibi basitleşecek bu kavramlar. Bu huzur tedavileri daha ulaşılabilir hale gelecek. Aslında mutlu bir devletin sırrı da mutlu memurlardan geçiyor. Memurlar mutluysa devletin her unsuru mutlu bir aşkın meyvesi oluyor. O yüzden şimdi size kendi yolculuğumdan ve mutluluk sırlarımdan bahsedeceğim. Gerçi benim için terapiye gitme kararını almak biraz zor oldu. Çünkü para istediler. Bir saat terapi alabilmem için benim 2 gün memurluk yapmam lazım. 2 gün emek emek çalışıp kazandığım parayı biriyle bir saat geçirmek için harcarsam kirlenmiş hissederim. Kullanılmış ve mendil gibi kenara atılmış hissi olur bende. Kendi varoluşsal krizimle mücadele ederken bir yandan da cüzdanımı varoluşsal krize sokmuş olurum. Bu konuyla ilgili ortaokulda yazdığım çok güzel bir veciz var. Şöyle diyorum, mutlu olmak için para verdiğin şeyleri yersin, sindirirsin ve boşaltırsın. Ya da en azından bakarsın ve görürsün. Aha dersin, buna para verdim ben. Bunun dışındaki tüm ödemeler eziyettir. O yüzden benim için en güzel terapi bana para verilmesi. En güzel terapi uygulaması da Ziraat Bankası'nın uygulaması. Online terapimi bankanın uygulamasıyla yapıyorum. Bankaların insansız terapileriyle birçok insan mutsuzluğunu ve hayal kırıklıklarını yeniyor. Yani illaki derdini anlatmak isteyen biri olursa burada mesela dert dinlemek isteyen dedikodu sever enayi arkadaşlarımız var. Onlara gidip bütün derdini, sıkıntını, travmalarını anlatabilirsin. Ve ağzını açıp tek bir kuruş istemez senden. Belki bir çay ısmarlarsın. Onun dışında hiçbir talepleri olmaz. Coşkun Sabah gibi anılar diye bağıra bağıra yanına gidip anlatırsın. Onlar da her işlerini bırakır ve seni dinler. O arkadaş elinde ne iş olursa olsun derdim var dediğin anda yardımına koşar. İsterse vatandaştan yüklü bir vergi almak için yazı yazacak olsun. O anda bırakır. Vergiler der sonra yatırılır. Devletin parası yarın da yatar. Buraya boy zanılar gelmiş. Bu insanın dertleri dinlenecek. Ben vergilerimi alırım der. Burada işte böyle muamele edildiği için bizi dinlesin diye birine para vermek bize zor geliyor. Birine para vereceksem dinlemenin yanında başka hizmetler de isterim. Beni dinlerken mesela kulunçlarımı ovabilir. Merak etmesin, ben sarı kantoronumu da yanımda getiririm. Böyle açarım sırtımı, hem anlatırım hem kendimi ovdururum. Zihnim ve bedenim aynı anda rahatlar. Beni dinleyin ve beni ovun diye size para veriyorum derim ve anlatırım. Yeter ki bana yağlı seans uygulansın. İki yiğit çıktı meydane seansı gerçekleştirelim terapistimle. Yani hem kısmetime hem kısmetime el atılabilir. Ben bunu kabul ediyorum. Duygularıma ve bana son bir kez dokunulabilir. Belki o zaman ödememi çok rahat bir şekilde yaparım ve tüm sorunlarımı da anlatırım. Çünkü geçen gittiğim terapide anlatacak hiçbir şey bulamadım.
Utandım ve mahcup oldum. Yüzüm yere düştü. Terapistime ne desem bilemiyorum. Kıvranıyorum, büzülüyorum, mahcup oluyorum, içime kapanıyorum. O kadar rahatsız oldum ki derdimin olmamasından. Terapistim de gözlerini dikmiş bana dik dik bakıyor. Yeter ki ben bir şey anlatayım diye. Mamasını bekleyen bir kedicik gibi ağzımdan çıkacak her kelimeye odaklanmış. Ama benim Allah belamı vermiş. Anlatacak hiçbir derdim yok. Bir cümle söyleyemedim. Ya şu sıkıntım da var diyemedim. Ve terapistimin dertlerine odaklandım. Sizin de işiniz çok zor dedim. Sizin de derdiniz başınızdan aşkın. Burada bin türlü insanı dinliyorsunuz. Millet geliyor bütün derdini size anlatıyor. Bu iş mi ya dedim. Bu yapılacak bir iş mi? Nasıl bütün kafa kaldırır mı bunu? Şu koltukların dili olsa da anlatsa ya. Keşke şu koltuklar anlatsa da yani şu sıkıntım, şu derdim, şu mahcupluğum geçsin istedim. Terapistim gözlerini dikip bana bakarken yerin dibine girdim. Utancımdan. En sonunda ben mutsuzum dedim ya. Mutsuzum ama şikayetçi de değilim. Her sabah erkenden kalkıp güneşi selamladıktan sonra güzel bir kahvaltı, sonra akışta kalıyorum. Hazırlanıyorum ve işime gidiyorum. Memuriyeti sorgulamıyorum. Memuriyetin bana getirdiği hediyelerle yetiniyorum. Geçmişime hiçbir zaman takılı kalmıyorum. Geçmişimle ve pişmanlıklarımla barışığım. Ne pişmanlığın var diye soracak olursanız en büyük pişmanlığım obez olurum diye yiyemediğim o güzel ve zararlı yiyecekler. Dikkat ettiyseniz yeme bozukluğum da yok. Anksiyetem var mı? Anksiyetem de yok galiba, yok. Keşke olsaydı size şurada 2-3 anksiyetemi anlatsaydım. Ama maalesef komşularıma ve terapistime çok ayıp oldu. Çünkü Kadıköy'de oturuyorum ve komşularımın hepsi terapi alıyor. Muhtardan terapi tebligatlarımız geliyor her yıl. Bu sene psikolojik bakımlarınızı yaptırdınız mı yaptırmadınız mı diye uyarı alıyoruz. Ama maalesef yaptırmadım. Medeni halim evli ama ruh halim bakımsız. Bir bakıma sokamadım psikolojimi. Zaten fark ettiyseniz çok anlatmayı da sevmeyen bir insanım. Bir de terapiye hazırlıksız gittim. Terapiye başladığımız anda şakasına gülünmeyen bir stand-upçı gibi kaldım ortada. Keşke biraz şaka hazırlasaydım dedim ya. Derdim yok ama en azından şakalarım var sizi güldürebileceğim. Babam derdim. Babam cezaevindeydi 8 sene. Bize 4 yaşındaki kardeşim baca temizleyerek baktı. Bağlıyorlardı kardeşimi. Bacadan aşağı sarkıtıyorlardı. İniyordu. 4 yaşında küçük olduğu için giriyordu bacaya ve bütün bacayı temizliyordu. Ekmeğimizi bacadan çıkarttı kardeşim. Öyle öyle geçindik ama sonra ne oldu? Maalesef ben lisedeyken 4 yaşında kardeşim bana taciz etti. 4 yaşındaki çocuğun tacizine uğradım ben ya. Bu travmayla nasıl yaşayabilirim? Ya baca temizlerken orada galiba pis pis şeyler öğretmişler. Ağzını bozmuşlar, bir şey yapmışlar çocuğa. Sarkıtırken bacanın içinden bir şeyler öğretmişler. Gelip hepsini bana söyledi. Gururum ve onurum incindi. 4 yaşındaki çocuk bana öyle deyince küçücük fıçıcık içi dolu tacizci kardeşimle ben yıllarca mücadele ettim. Keşke böyle trajikomik hikayelerim olsaydı da hem terapistimi güldürüp hem de düşündürebilseydim. Ama benim en büyük çocukluk travmam babamın bana her gün bir adet Pringles vermesi. Her akşam yemekten sonra bir adet Pringles verirdi. Şöyle yayvan. Akşamları onun tuzunu yalardım, sabah da cipsini yerdim.
Bir kutu Pringles yaklaşık 4-4,5 ayda bitiyordu. Benim galiba terapiye ihtiyacım yok. Benim gerçekten paraya ihtiyacım var gibi bir durum. Benim ve babamın paraya ihtiyacımız var. Onun dışında belki övülmeye, onaylanmaya ve takdir edilmeye ihtiyacım da var. Ben istiyorum ki en haklı benim, en doğru benim. Yaptığım her hareket doğru. Bana bunlar söylensin. O zaman gerçek iç huzuru bulabileceğimi düşünüyorum. Ve galiba benim en büyük problemim, terapistime bile anlatmadım. Sizlere açıklıyorum ilk defa. Çok kıskancım. Deli gibi kıskanıyorum. Ecevit'i kıskandım. Kılıçdaroğlu'nu da, Özal'ı da, Erdoğan'ı da kıskanıyorum. Her sabah kalktığımda Recep Tayyip Erdoğan kıskanıyorum. Ben galiba lider kıskanma hastalığına yakalandım. İstiyorum ki takım elbisemle yürürken arkamdan da böyle adamlar ordusu gelsin. Takım elbiseli onlar da. Ve her istediğimi yapsınlar. Adamlar şemsiyemi tutsun, kapımı açsın, şarkı söylesin, takla atsın. Ne istersem şak diye yapılsın. Önlerini iliklesinler böyle. Haklısınız başkanım. Çok doğru söylüyorsunuz. En doğru siz söylüyorsunuz. Tabii başkanım. Çay içebilir miyim başkanım? Ben de çay içmek istiyorum başkanım. Tuvalete gidebilir miyim başkanım? Halka bakmayın başkanım. Siz en güzeli sizsiniz. Siz var ya, iyi bir seçime girseniz %100 oy alırsınız başkanım. Siz en sevilen insan da sizsiniz. Ben bunu gerçek samimiyetimle söylüyorum başkanım. Sizden iyisi yok. Sizden iyisini mi bulacak bu halk? %100. En yüzü siz alırsınız. Başkanım, başkanım benim. Sizi çok seviyorum başkanım. Size bayılıyorum başkanım. Siz ben yapamam. Sizsiz ben hiçbir şey yapamam başkanım. Böyle desinler. Bana yemek yedir deyince yemeğim yedirilsin. Ve bunlar yapılırken de cebimden 5 kuruş para çıkmasın. Onlar kendi istekleriyle yapsınlar. Ben hiçbir şey demedim derim. Hiçbir şey yapmadım. Onlar istiyor derim. Bedava bir şekilde bana hizmet edilsin. Ben bunu kıskanıyorum. En büyük kıskançlığım ve bu benim hayatımı etkiliyor. Ama bu problemi terapistim tabii ki de çok zor çözer. Bazı dertler vardır, terapistler bile çare bulamaz. Mesela burada memur arkadaşlar 2 aydır servislerimiz kalkacak diye psikolojik sıkıntılar yaşıyorlar. 50 yaşındaki insanlar artık sokaklarda tehlikeli bir şekilde işe gidip gelmek zorundalar. Hiçbir servis olmadan. Bu memurlar değil servislerin kaldırılması, servislere servis öğretmeni talep ediyorlardı. Bizi servisimize bindirecek ve iş yerimize geldiğinde indirecek bir öğretmen istiyoruz demişlerdi. Hadi bakalım Şevket abi uyan, iş yerine geldik, memurluk bugün güzel geçer inşallah deyip işe uğurlayacak öğretmenler istiyorlardı. Ama olmadı. Şimdi geldikleri noktada servisler bile kaldırılıyor. Bu iç sıkıntısını hangi terapist çözebilir ki? Hiçbiri çözemez. O yüzden terapiye başladım ve hayatım değişti lafına inanamıyorum. Çünkü insanın hayatını değiştirecekse babası değiştirir, annesi değiştirir, hayırsız ve vefasız kardeşi değiştirir ya da en kötü devlet değiştirir. Devlet senin hayatını çok güzel bir şekilde değiştirir isterse. Ve sonra gider değişen hayatını terapiste anlatırsın. O da anlıyorum der. Çok güzel anlar ha. Anlar. Anlıyorum der. Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız der. Anlıyorum. Doğru. Devam edin. Buyurun.
Anlıyorum. Hiçbir terapist size anlayamadım kardeşim, ne demek istiyorsun sen? Hayatını soruyorum, hayatını. Hayatını bana anlatsana falan demez. Belki de paralarını bu yüzden hak ediyorlar diye düşünebiliriz. Ama artık bence kararlıyım bu seans birey olmaya geldim diyen insanlara alternatif tedavi yöntemleri önerilebilir. Kararlıyım bu seans birey olmaya geldim diye geliyorsa güzel yöntemler önerebilmeliyiz. Mesela neden İbo Show bir terapi yöntemi olarak geliştirilmiyor, kullanılmıyor? Baştan sona bir mutluluk fıskiyesi. Her tarafa ve her zaman mutluluk fışkırtıyorlar. Bu mutlu ol yeter terapisi belki bazılarına iyi gelebilir. Bunu bir grup insana uygularsın, diğer grup insana da kucaklama terapisi uygularsın. Anlatırsınız, anlatırsınız, anlatırsınız ve seans sonunda klinik psikolog gelir ve sizi böyle bir sıkar, böyle bir kucaklar, sıkı sıkı sarar, hiç ayrılmayacakmışçasına, sizi hiç bırakmayacakmışçasına sarar. Hocam dersiniz, ne oldu ya, niye bu kadar sıkıyorsunuz beni, bir bırakın. O kadar iyi sarar ki nevriniz döner. Hocam dersiniz, ben 35 yıldır bana sarılınıyor. Böyle sarılınmadı hiç. Ben böyle sarılmak hiç görmedim. Ben böyle kucaklanmadım. 20 yıllık devlet memuruyum. Halkımız bile beni böyle kucaklamadı. İçime huzur zerk edildi, dinginlik enjekte edildim. Böyle dersiniz. Ve mutlu bir şekilde o seanstan ayrılırsınız. Budist rahipler gibi olursunuz, turuncu ve kel. Bunlar denenebilir ve son olarak benim kullandığım yöntem topal yöntemi. Ara ara topal terapisi uyguluyorum kendime. Özellikle yollarda karşıdan karşıya geçerken hem rahatça ve hiç ezilmeden karşıdan karşıya geçebiliyorsunuz hem de eğleniyorsunuz. Dım, dırım, rım. Arabalar duruyor. Seni gidi baba. Bekliyorlar orada. Geçtiniz mi normal yolda yürümeye devam edebilirsiniz. Böyle minik terapi kapsülleriyle ruh sağlığımı koruyorum. İşte mutlu olmak belki de bu kadar kolaydır. O yüzden günümüzde bir laf var ya hani herkesin terapiye ihtiyacı vardır diye. Kontrol ettim, yokmuş. Bazılarımızın da terapiye ihtiyacı yok. Mesela şu an benim bireysel terapiye ihtiyacım yok. Çift terapisine de ihtiyacım yok. Evimizde çift terapisine ihtiyacı olan şeyler çoraplarımız. Bizden çok daha kötü durumdalar. İçleri dışlarına çıkmış, sağa sola savrulmuş ve kokmuş bir haldeler. Onları izleyerek onlara acıyoruz. Bense mutlu bir şekilde terapistime gidip ne anlatacağımı düşünüyorum. Hiçbir şey de bulamıyorum. Terapide aklıma dünya savaşları, kolhozlar, soykırımlar, depremler ve tsunamiler geldi. Hepsini düşündüm. Ukrayna dedim, 2 yıldır çoluk çocuk, yaşlısı genci savaşta bu insanlar ya. Ben gelmişim burada şımarıklık yapıyorum. Filistin ve Afrika'daki bazı yerlerde bir şeyler oluyor. Bu insanlar gerçek sıkıntı sahipleri. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayacak birey bunlar. Ukrayna'daki memurların halini düşündüm terapide.
Ve mutlu oldum. Çok şükür dedim ya. Çok şükür hayattayız, mutluyuz, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, hiçbir derdimiz yok dedim. Bu düşünceler içerisinde 40 dakika kıvrana kıvrana geçirdim. Klinik psikoloğum da sağ olsun hiç ağzını açmadı ve beni dinledi. Ama ben seanstan dersimi aldım. Seansın sonunda hocam dedim, canımı mı alacaklar ya? Ne yapabilirler ki bana canım? En fazla canımı alırlar ya dedim. Ne olur niye sıkıntı edeyim ben bir şey dedim. Ne yapabilecekler bana? Ben ne olacak? Ben çakılı kadroyum ya. Benim devlet garantili işim var. Yaşam ve hayat kalitem üst düzey. O 40 dakikada bunun farkındalığı oluştu. En son buraya hazırlıklı geldim. Şimdi size tokatlı bir cinsel terapist taklidi yapacağım. Peki hazırsanız. Çok heyecanlıyım. İyi çalıştım buna. Gençler bakın vaktiniz varken, gücünüz kuvvetiniz yerindeyken bol bol hiç yataktan kalkmayın. Durmayın ya. Sizi kim durduracak? Sevişin, sevişin gençler. Bak vakit geçiyor. Halledin. Zaman geçiyor. Hey hey. Siz yatın ve bu vakitleri mumla ararsınız. Mumla. Yaparsınız. Oturun sevişin. Dirisiniz, hoşsunuz. Ne güzeldi çiftsiniz. Taş gibisiniz, taş. Çözersiniz. Siz şimdi bir yatağa girdiniz mi 15 saat çıkmazsınız ya. Şşş. Şöyle bir teninize, bir birbirinize bir dokunun ya siz de saçmalamayın ya. Aa ben gelmişim burada 60 yaşına. Bir şey yapamıyorum. Keşke sizin yerinizde olsam diyorum ya. Halinize bak. Aklınızı başınıza alın. Bana gelen çiftlerden şimdi swinger'dan swinger'a koşanlar var. Yaparsınız. Ben size güveniyorum. Arkanızdayım ben sizin. Hiçbir sıkıntınız yok. Kafada bitireceksiniz her şeyi. Ben sevişir miyim? Sevişirim. Yapar mıyım? Yaparsın. Şu fotoğraflara falan bakın. Fotoğraflar. Sizler için astım. Sevişme fotoğraflarına bakın bakın gidin. Evde bir şeyler yapın ya. Haftaya mutlu haberlerinizi bekliyorum. Yaptık hocam diye gelmenizi bekliyorum. Gidin ve sevişin. Yataktan çıkmayın ya. Başka ne işiniz var?